Herkese merhaba. Bugün size kapak ameliyatlarında kullandığımız bir takım özellikli malzemelerden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi kapak ameliyatlarında tamir ya da kapak değişimi yapıyoruz. Biz tamir ameliyatlarında gördüğünüz gibi bir takım özellikli malzemeler kullanıyoruz. Bunlar bizim ring dediğimiz, yani halka ismini verdiğimiz malzemeler. Eğer ki sizin mitral kapağınız tamir olacaksa biz mutlaka bu halkaları mitral kapak tamiri sırasında kullanıyoruz. Ya da bir başka kapağımızın ismi triküspit kapak. Triküspit kapağımızı tamir ederken ise farklı şekilde, farklı boyutta bir halka kullanıyoruz. Bunlar bizim genellikle mitral ya da triküspit kapak tamiri yaparken kullandığımız özellikli malzemelerimiz. Eğer ki kapağımız tamire uygun değilse bizim genellikle yaptığımız şey bu kapakları değiştirmek. Kapak değişim ameliyatlarında iki ayrı protez kullanılıyor. Bunlardan bir tanesi bu gençlerde daha fazla kullanılan kapak çeşidi mekanik kapaklar. Mekanik kapaklar gördüğünüz gibi genellikle siyah renkte ve kapağın etrafında bir dikiş halkası bulunuyor. Bu kapaklar menteşe şeklinde iki parçadan ve kan akışına izin verecek şekilde dizayn edilmiş. Kan alttan giriyor. Alttan girerken bu kapakçıklar açılıyor ve kapanıyor. Kanın geri kaçmasını engelliyor. Bu şekilde tek yönlü kanın geçişine izin veren bir yapıya sahip bu kapaklar. Bu kapakların özelliği takıldıktan sonra kan sulandırıcıyı ömür boyu kullanmanız gerekmesi. Bunun dışında biyolojik kalp kapak protezleri var. Biyolojik protez kapaklar genellikle ileri yaş hastalarda kullanılan kapaklardır. Bu kapakların özelliği ise kan sulandırıcı ilaç kullanımının daha makul zamanlarda kısa süreli olması ve bu ilaçları kullanmadan ömrün devam etmesidir. Gördüğünüz gibi kalp kapak ameliyatlarında birçok malzeme kullanıyoruz. Malzemelerin ne şekilde kullanılacağı ya da size hangi malzemenin kullanılacağını, ne şekilde bir ameliyat yapılacağı belirliyor. Bunun kararı da ameliyat öncesi cerrahınızla yapacağınız görüşmede belirleniyor. Bu sebeple eğer kalp kapak ameliyatı olacaksanız bu kapak tamiri ya da değişimi olabilir. Cerrahınızdan mutlaka sizde kullanılacak malzemelerle ilgili detaylı bilgi almanızı öneriyorum.